Şimdi bu aşamadan itibaren asıl belki de bize lazım olacak kısmı anlatmaya başlıyorum. Bütün toplantı tanımları yapılmış durumda. Böyle kabul edelim. Bu her ders için ayrı yapılacak anlamına geliyor. Her dersin bir tarih ve saati var. Ancak bu tarih ve saatin bizim Zoom programı üzerinde önemi yok. Şöyle bakacağız olaya. Ben ne zaman dersimin tarihi ve saati geldiğinde gideceğim, bilgisayarımı açacağım. Örneğin salı günü saat 13'te benim dersim. Saat 13, saat 1'e çeyrek var. Geldim. Bilgisayarımı açtım. 15 dakika sonra ders başlayacak. Zoom programını açıyorum. Sign in diyorum. Artık benim tanımlı bir şeyim var ama dediğim gibi bu size üniversitemiz tarafından, daha doğrusu bizler tarafından hazırlanarak sunulacak bir bilgi. Siz kendi kullanıcı adınız gibi onu buraya yazacaksınız. O sizin e-posta adresiniz olacak işte. Ama dediğim gibi bizim sistemimizde bu size hazır verilecek gibi gözüküyor. Onunla ilgili detay bilgiyi daha sonra daha şekillendiririz. Buraya geliyorum ben. E-posta adresimi yazıyorum. İlgili parolamı yazıyorum. Sign in dediğim anda sisteme girdim. Bakın o tanımlanmış olan dersler beni burada bekliyor. Benimle ilgili olan dersleri burada görüyorum. Burada benimle ilgili olmayan dersler de olabilir. Ama ben o an, o saatte bana ait olan dersi buradan seçip start diye başlıyorum. Yani bir zaman veya tarih uyma zorunluluğum yok. Ama ders programındaki saate ve tarihe uyuyorum. Evet. Şu an ben dersi başlattım. Henüz hiçbir katılımcı yok gördüğünüz gibi. Bakın şunlar katılımcılar sağ tarafta. Şimdi ben başka bir bilgisayardan bir katılımcı olarak katılma örneğini de yapacağım size. Şu an işlemi başlattım. Henüz bir katılımcı yok. O saatte öğrenci geldi. Benim verdiğimiz ya linke tıkladı ya da o ID numarasıyla şifreyi yazdı ve sisteme giriş yaptı. Giriş yaptığı anda bakın sağ tarafta belirdi. Ben waiting room özelliği kullanmak istediğim için o kişiyi bu waiting room'da bekletiyor şu an. Yani ben onay verirsem içeri alacak. Öğrenci de şu an beklediğini görüyor kendi ekranında. Evet, benim öğrencimdir deyip bunu admit diyerek içeriye alabilirim ya da hayır almayabilirim.
Bunu tamam deyip içeri aldığınızda şu an benim ekranımı görmeye başladı öğrenci. Ben de onu burada görmeye başladım. Eğer siz dersiniz ki herkese ben tek tek burada yani davetle uğraşmayayım. Şu ayarlardan security kısmına girersiniz. Bakın şurada waiting room özelliğini devre dışı bırakırsınız. Bu sefer her giren öğrenci size hiç sormaksızın direkt buradaki listeye dahil olur. Bunu buradan ayarlıyorsunuz security kısmından. En çok belki de bu security kısmından bahsedeceğiz. Bununla ilgili bir şeyler anlatacağız. Şu an henüz benim bu ekranımı görüyor öğrenci de. Aslında dersten önce ön hazırlığımızı iyi yapmamız gerekiyor. Yani öğrenciye ben o an için derste nasıl bir anlatım sunacağım? Örneğin ekranda yapacağım her şeyi mi göstereceğim? Bilgisayar ekranından mı göstereceğim bunları? Hayır. Bir Word sayfam var. O Word sayfasını paylaşıp ekrandan ona bakmasını mı sağlayacağım? Hayır, bir PowerPoint sunusu hazırlayacağım. O PowerPoint sunusundan mı anlatacağım? Veya bir internet sitesi üzerinden mi konuyu anlatacağım? Yoksa direkt yüz yüze mi bir anlatım sunacağım? Bunu belirlemem lazım. Veya bir beyaz sayfa çizerek mi anlatacağım bir şeyi? Gibi. Bunu önceden planlamamız gerekiyor. Bu sebeple ben birkaç örnek yapacağım size. Önceden örnek veriyorum. Bir PowerPoint sunusuysa bu PowerPoint sunusunu açıp hazır hale getirmeniz gerekiyor. Bir Excel sayfası ise Excel sayfasını açıp hazır hale getirmeniz gerekiyor. Aşağıda bekletmeniz gerekiyor. Bir PDF sayfasıysa ya da bir internet sitesi ise, diyelim ki bir internet sitesi anlatacaksanız, bunların her birinin ayrı sayfa olarak aşağıda açık beklemesi lazım. Bu durumda öğrenciyle neyi paylaşacağınızı bu Share Screen bölümünden seçiyorsunuz. Eğer ben bütün bilgisayarda ne yaparsam onu görsün istiyorsanız Screen seçeneğini işaretliyorsunuz. Her yaptığınızı masa üstündeki tıkladığınız dahil olmak üzere, gidip oradan herhangi bir dosyayı açmak gibi dahil olmak üzere her şeyi görüyor öğrenci. Hayır, ben sadece PowerPoint sunusunu görmesini istiyorum derseniz buradaki aşağıda hazır bekleyenlerden hazır olan PowerPoint sunusunu işaretleyerek ekrana onu paylaşıyorsunuz. Şu an mesela ben bunu görüyorum. Bunu aşağı almama rağmen ekranı hala, öğrenci hala onu görüyor ekranında.
Yani sadece şu görüntüyü paylaşmış oldum. Bakın şu etrafındaki yeşil şerit karşı tarafın neyi gördüğünü gösteriyor. Bunu aşağı aldığınız zaman siz onunkinde alınmıyor. O hala onu görüyor ekranda. Onun için siz konu anlatımı yaparken bilgisayarınızda başka bir işi de yapabilirsiniz bu arada. Yani şu ay yaptığınızı öğrenci görmüyor. Ama sadece bunu paylaştığım için. Bunun paylaşımını bitirdiğiniz anda şu ekrana geri dönüyor. Öğrenci bunu görüyor. Şu an aşağıdakini görmez oldu. Buradan sonra da ben bir PDF sayfası paylaşmak istiyorum dediğinizde bakın şuradan share screen deyip o PDF sayfasını paylaşıyorsunuz. Share diyorsunuz. Ekranda sadece bunu görmeye başlıyor öğrenci. Bunu aşağı alsanız bile hala onu görüyor öğrenci. Buradaki paylaşım mantığı bu. Ama paylaşımı şuradan durdurayım. Ama gelip de buradan screen yani ekranı paylaş derseniz şu an burada yaptığınız her şeyi görüyor. Şuna tıkladığınızda görüyor. Bunu açıp kapattığınızı da görüyor. Bunu açtığınızı da görüyor. Yani her hareketinizi görmeye başlıyor. Ekranı paylaşmış oluyorsunuz. Onu işte siz planlayacaksınız. Nasıl bir anlatım sunuyorum adına. Başka bir paylaşım şekli ise şöyle bir beyaz sayfa paylaşıyorsunuz. Ve şu an bu beyaz sayfayı görüyor öğrenci. Burada yazarak bir şey anlatabiliyorsunuz. Yalnız tabii bizim kalemle yazmak gibi değil. Mouse o kadar pratik değil, elimiz alışmadığı için. Ama bilin ki burada yaptığınız her şeyi o da görmeye başlıyor. Beyaz ekran. Buradan mesela bir yazı tıklayıp klavyeden yazarsanız onu görüyor. Ama beyaz bir ekran görüyor yani. Bir şeyi çizmek vesaire. İşte buraları biraz bireysel kendinizin kurcalaması gerekiyor. Tüm ekranı sildiklerim temizle gibi burayı yani aktif kullanım biraz size kalıyor. Yani neler yapıldığını öğrenmek adına. Beyaz sayfayı paylaşmak diyoruz biz buna. Bunu da durdurduk. Tekrar bu görüntüye döndü. Bir son paylaşım daha var burada bakın. O da şu telefona paylaşım şeklinde. Ben hiç kullanmadım. Onu bilmiyorum. Onu siz bir kendiniz bir incelersiniz, bakarsınız. Yani telefondan paylaşım şeklinde bir şey ama biz ders anlatırken herhalde telefondan anlatmayacağız. Durum o. Üçüncü bir durum veya dördüncü işte sırada ne geldiyse şöyle bir şey olabilir. Ben ekranda görüntümü paylaşacağım sadece. Yani beni ekranda videodan görüntümü görsün, başka bir şey görmesin derseniz buradan videoyu açıyorsunuz. Ekranda sizi görmeye başlıyor. Ve siz buradan dersi sözel anlatıyorsunuz. O da dinliyor.
Anlaşıldı? Yani ekrana hiçbir şey paylaşmıyorsunuz. Kamerayı paylaşıyorsunuz gibi düşünebiliriz. Bu şekilde tabi mikrofon da açık olması şartıyla hiçbir görüntü paylaşmaksızın kendi görüntünüzle dersinizi de anlatabilirsiniz. Diyelim ki ben ekran paylaştım. Şimdi birkaç detaydan bahsedeyim. Zaten olay bundan ibaret. Gerisi de sizin biraz daha üzerinde uğraşmanıza kalıyor. Eğer şuradaki güvenlik kısmında bakın Share Screen seçeneği işaretliyse öğrenci kendi ekranını da sizinle paylaşabilir. Sizinle paylaştığı gibi bütün herkes onun ekranını da görür. O yüzden genelde öğrencinin hani istersen duruma göre değişebilir ama bu Share Screen seçeneğini işaretlememizde fayda. İkide bir ekrana onların ekranları da gelebilir. Anlatımınızı bozabilir. İkinci dikkat etmeniz gereken buradaki Annotate diye seçeneği. O da şu, eğer bu seçenek işaretliyse bakın şimdi ben öğrencinin bilgisayarına geçiyorum. Buradan geliyor öğrenci. Annotate seçeneğini kendi ekranda işaretleyip buraya çizimler yaparak sizin ekranınızı da etkiliyor. Bakın şu an Hıdır Kaya bir şey çizdi buraya, gördünüz mü? O yüzden yani o orada oynarken benim ekranımı da müdahale etmesini istediğinizde bu security bölümünden bunu da kapatmanız lazım. Ki öğrenci dersi sabote etmesin. Yoksa orada yaptığını sizin ekranınızda görür. Ha bunlar tam tersi olumlu yönde de kullanılabilir. Mesela öğrenciye şunu diyebilirsiniz. İşte Hıdır Kaya, hadi bakalım buradaki doğru seçeneği işaretle oradan deyip onun sizin ekranınızda bir şey işaretlemesini sağlattırabilirsiniz. Yani böyle de bir durum söz konusu. Onun için burada biraz işte bu detaylar ilgilendiriyor bizi. Bu security bölümündeki en önemli seçeneklerden ikisi şu. Bunu ben de tecrübe edinerek yaşadım. Bir açık bırakmışım. Bugün öğrenci gelip ekranı böyle çizdi. Sonra siz bunu tabii şuradan tekrar clear deyip silebiliyorsunuz. Bir de kendi ekranını paylaşıp bir anda kendi ekranı benim ekranımın üstüne geldi. Bu iki seçeneği kapatmakta fayda var. Mikrofonlarla ilgili kısımda şu katılımcıları açtığınızda bakın. O kişinin mikrofonu açık olabilir ve orada bunun sesini duyabilirsiniz. Başta herkesi sesini kısıp hiç kimsenin mikrofonla devreye girmesini, daha doğrusu kimsenin devreye girmesini iptal etmiş olabilirsiniz. Ama isteyen kendi oradan mikrofonunu açıp müdahale edebilir. Bunu siz izin verirsiniz. Mesela isteyen mikrofonunu açıp bir şey söylemek isterse söyleyebilir dersiniz. Çoğu öğrenci konuşarak söylemek yerine şuradaki chat'i tercih ediyor.
Yani chat'e yazarak bir şeyler söylüyor. Mesela ben Hıdır Kaya'nın yerine bir örnek yapayım. Geliyor burada chat kısmına diyor ki, geliyor buradan diyor ki işte merhaba hocam ya da söylemek istediği şeyi söylüyor. O sizin buraya bakın chat kısmına düşüyor. Açıyorsunuz chat'i siz. İşte Hıdır Kaya merhaba hocam demiş. Ya da söylemek istediğini söylemiş. Bunu mikrofonu açtırarak da söyletebilirsiniz. Buradan yazarak da söyleyebilirsiniz. Yani dersin aralarında ya da sonunda bu chat kısmını buradan incelemek kaydıyla kim ne yazmış diye bakarak ya da mikrofonu açarak konuşanları dinleyerek. Burada çünkü herkes de duyacaktır onun açtığı şeyi. Ama sizin mutlaka herkesi başta kapatmanızda fayda var. Çünkü herkesin sesi bir anda ortalığa dolabiliyor. O da rahatsız edebiliyor. Herkesin sesini kapatırsınız. İsteyen orada istediği zaman mikrofonu açıp konuşabilir. Bunu da ona söylersiniz. Bu şekilde bir iletişim kurabilirsiniz öğrencilerle. En önemli kısımlar bundan ibaret. Bunun dışında programın artık diğer özelliklerine de bakarak kendiniz de birçok çözüm üretebilirsiniz. En temel kullanım ve detay kısmı bundan ibarettir. Tüm anlatım bittikten sonra, yani ders bittikten sonra da ilk önce share yani paylaşımını durduruyorsunuz. Öğrencilere son söylemek istediğiniz şeyleri mikrofonunuz açıkken tabii söyledikten sonra da evet ders bitmiştir anlamına gelen end meeting diyerek dersi bitiriyorsunuz. Böylece karşı tarafta kapanıyor sizin görüntünüz. Eğer kullanım sırasında, daha doğrusu anlatım sırasında anlattıklarım işte hani başta da söylemiştik, belirli bir yere kaydolsun isterseniz şurada record seçeneğini başlatarak dersin baştan itibaren kaydolmasını da sağlayabiliyorsunuz. Bunu otomatik yaptırmak da mümkün. O ayarlar kısmından bakıp hani her seferinde ben otomatik kaydetmeye başlatmayayım, kendisi başlatsın otomatik deyip ayarlamak da mümkün. İşte diyorum ya, biraz da programın özelliklerini şöyle bireysel kurcalamak gerekiyor. Temel itibariyle Zoom kullanımı bundan ibaret arkadaşlar. Bunun dışında özel sorularınız vesaire de olacak olursa onlara da bakarız. Hani aklınıza gelen değişik sorular olursa. Ama temel kullanımıyla Zoom bu. Güzel bir program. Etkin kullanıldığını düşünüyorum. Yani derse gidip ders anlatmış gibi hissediyorum kendimi. Bir ben kamerayı açmadan anlatıyorum. İsteyen kamerayı açıp anlatabilir. Ve bu şekilde bu programla herhalde bu dönemi, sanki ikinci dönemi de bu şekilde götüreceğiz gibi gözüküyor. Aktif bir şekilde, işte ne kadar aktif olursa normal ders gibi olmaz ama bir şekilde derslerimizi öğrencilerimize aktaracağız diye düşünüyorum.
Evet, hazırladığım video bundan ibaretti. Zoom programının tanıtımı ile ilgili olay bunlar. Dediğim gibi bunun dışında aklınıza gelen, benim şu an aklıma gelmemiş olan sorularınız da olursa paylaşırsanız onları da biliyorsam bildiğim şekilde, bilmiyorsam da araştırıp öğrenme şeklinde size tekrar ulaştırırım diye düşünüyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.